Özüm kırıldıkça, dışarıdan çok değişik göründüğüm zamanlarda hep aynı dualarla çıktım yola. Artık mutsuz olduğum yerlerden uzaklaşıyorum. İyi niyetlerimi suistimal eden ne varsa hayatımdan çıkarıyorum. Kalbimi kıran herkesi Allah'a havale ediyorum. Belki biraz geç oldu ama ben artık kimseyi umursamıyorum. Çünkü herkesin hak ettiğini bulacağını biliyorum. Öğrendikçe daha güçlü olduğum günler geldiğinde hep aynı sabırla devam ettim yoluma. Hiç darılmadım, hiç üzülmedim diye düşünenler var ya, aslında çok yanıldılar. Oysa her Allah'ım diye başlayan ve amin diye biten cümleler arasına gizledim duygularımı. Şimdi nefes alabildiğim ve yaşadığım her an adına bir şükür daha ekleyebildiysem ne mutlu bana.